Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber çok güzel bir üslü sayılar sorusu çözmeye çalışacağız. Arkadaşlar soruyu orijinal yayınlarının dokuzuncu sınıf birinci fasikülünden aldım. Yani dokuzuncu sınıfta bu konuyu görüyoruz şu an biz üslü sayılar konusunu ve bu konu arkadaşlar bizim e, T Y T'de ve A Y T'de karşımıza çıkan bir konu biliyorsunuz. Bu soru T Y T'den ziyade A Y T'nin ilk on sorusunda karşımıza çıkabilecek tarzda bir sorudur. Onu da hatırlatmakta fayda var. Şimdi soruya geçmek istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar A üzeri x eşittir B üzeri y olsun. Bakın burada tabanlar da farklı, üstler de farklı. Ben burada her iki tarafın eşit olmak şartıyla istediğim kuvvetini alabilirim. Yani A üzeri x'in m'inci kuvvetini alsam, B üzeri y'nin de m'inci kuvvetini alsam bu eşitlik arkadaşlar bozulmaz. Yani şöyle olur. A üzeri x çarpı m eşittir B üzeri y çarpı m de desek buradaki eşitlik bozulur mu? Bozulmaz arkadaşlar. Birinci bilmemiz gereken kural bu. Bu sorunun çözümü için. İkincisi ise rasyonel sayılardan bir hatırlatma yapacağım sadece. Arkadaşlar A artı B bölü C'yi biz nasıl ayırabiliriz? A bölü C artı B bölü C şeklinde ayırabiliriz. Aradaki işaret eksi olursa da buraya eksi yazarsınız. Hiç değişen bir şey olmayacaktır. A artı B bölü C'yi A bölü C artı B bölü C şeklinde ayırabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kuralları bilmem sorunun çözümü için yeterli olacaktır. Hemen geçiyorum soruya. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere iki üzeri A eşittir üç üzeri B eşitliği veriliyor. Buna göre dört üzeri A artı B bölü B artı dokuz üzeri A artı B bölü A ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bizim öncelikle şurayı bir düzenlememiz lazım. Burayı nasıl düzenleyeceğim? Şöyle yapıyorum bakın. dört üzeri A bölü B artı B bölü B şeklinde düzenleyeceğim. Yani dört üzeri A bölü B artı bir diye düzenledim. Artı arkadaşlar aynı şekilde dokuz üzeri A bölü A artı B bölü A şeklinde düzenleyeceğim. Yani A bölü A bire eşit olacağından bir artı B bölü A şeklinde düzenledim. Şimdi üslü sayılarda kuvvetim toplama şeklinde ise bunu arkadaşlar çarpım şeklinde ayırabiliyorduk. Yani şöyle yapacağız. dört üzeri bir çarpı dört üzeri A bölü B oldu burası. Artı aynı şekilde dokuz üzeri bir yani dokuz, bir yazmama gerek yok. Çarpı dokuz üzeri B bölü A oldu. Şimdi dört yerine ne yazabilirsiniz arkadaşlar? dört yerine ikinin karesi yazabilirsiniz. dört çarpı iki üzeri iki A bölü B oldu. Artı dokuz çarpı dokuz yerine de üçün karesi yazabilirsiniz. üç üzeri arkadaşlar iki B bölü A elde etmiş olduk. Şimdi burada arkadaşlar benim bir şekilde iki üzeri iki a bölü b'ye ve üç üzeri iki b bölü a'ya ulaşmam lazım. O zaman şöyle yapalım. Öncelikle her tarafın her tarafın iki bölü b'nci kuvvetini almak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Her iki tarafın ne yaptım? iki bölü b'nci kuvvetini aldım. A çarpı iki bölü b oldu. Yani iki üzeri iki a bölü b eşittir. Şurada b çarpı iki bölü b'den b'ler birbirini götürdü. üçün karesi geldi. Yani şuradaki iki üzeri iki a bölü b yerine ne yazabiliyormuşum? dokuz yazabiliyormuşum. E aynı mantıkla hemen şöyle sileceğim. Her iki tarafın iki bölü a'ncı kuvvetini alsam iki bölü a dedik. Buraya da arkadaşlar iki bölü a dedik. Hemen burayı a ile çarpınca bakın iki a bölü a'dan a'lar birbirini götürdü. Ne geldi? ikinin karesi geldi. Eşittir. Buradan da üç üzeri b çarpı iki bölü a'dan arkadaşlar üç üzeri iki b bölü a gelmiş oldu. üç üzeri iki b bölü a yerine de ikinin karesinden ne yazabiliyormuşum? dört yazabiliyormuşum. O zaman dört kere dokuz otuz altı artı dokuz kere dört otuz altı toplarsam da yetmiş iki elde etmiş olurum. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.